Minecraft'ın en eskisi dediğimde aklınıza ne geliyor? Belki bir seed, belki bir oyuncu, belki bir mini games. Ama bunların hiçbiri değil. Bu videoyu sonuna kadar izlemenizi çok istiyorum çünkü hepinizin işine yarayacak, hatta hatta para kazanmanızı sağlayacak bir video. Unutmadan kanalıma abone değilsen abone olup bu videoda bir like atarsan gerçekten çok mutlu olurum. İyi seyirler. Arkadaşlar bu arada size harika bir haberim var. Şu an ekranda görüyorsunuz zaten, dev bir çekiliş daha yapıyorum sizler için. Arkadaşlarımla beraber daha doğrusu. Açıklamada katılım linki var. Kesinlikle katılmanı bekliyorum. Hatta kendi arkadaşlarına da paylaşmayı unutma. Dev bir çekiliş. Evet arkadaşlar, oyunda karşınızdayız. Hoş geldiniz tekrardan ve yanımda Eres var. Hoş geldin kanka.
Heh, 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 hoş bulduk.
<laughs> Arkadaşlar Eres Minecraft'ın gerçekten en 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 eski tasarımcısı. Şu an aranızda ha abi aynen öyledir falan filan diyenler illaki olacaktır. O yüzden ben burada sözü Eres'e bırakıyorum. Eres kanka, sen şimdi nasıl Minecraft'ın en eski tasarımcısın ya? Benim abi en eski tasarımcısı Minecraft'ın. Nasıl bunu diyebiliyor?
Yo.
Anlat abi. <laughs> Anlat, sendeyiz.
Şimdi şimdi şöyle arkadaşlar, ben yıllar öncesinde bu ortamdan uzaklaştım. Yani Türkiye Tasarım Facebook grubunu kurduktan sonra gittim ben. Bayağı gittim. Yani gittim. Yokum ben. Öldüm, bittim, yok oldum. Sonra, eee, işte tasarım ortamını A!
Kanka onu düşürdüm, devam et. Onu düşürdüm, devam et. Ne oldu?
Dur. Hop attım birini, tamam attım.
Helal.
Hava
Yardık orayı, yardık yardık yardık, koş.
Ben ölüyüm. Öldüm, sen o sen gider.
Nasıl?
Ben at Sen devam et.
Olsun abi, olsun. Sen şimdi o zaman bir dakika, tekrar tekrar baştan alıyorum. Orada bir kargaşa oldu. Minecraft Türkiye Facebook grubunu kurdun ilk olarak, doğru mu?
Yok, kurum kurmadım. Kurulmasına yardım ettim. Ardından gittim ben. Yokum yani.
Tamam, nereye gittin abi? Niye gittin abi kurulmasına yardım edip?
<chuckles> Baktım dolar kuru uçuyor tabii o zamanlar, eee, şeyiz, ekonomi iyi o zamanlar.
<laughs>
Eee, yabancı ortamlara gidip Türkiye'den ilk yabancı satışları yapan kişi ben oldum. Hemen ardından da, eee, orada yabancıları geliştirmeye başladım. Bunun üzerine yıllar sonra geri döndüm ve hani geri dönmemin sebebi Utku oldu.
Ha.
Utku'yla Twitter'dan falan konuştuk. Sonra Discord'dan
Utku bu arada arkadaşlar benim eski tasarımcım, aranızda bilenler de vardır zaten. Benim skinimi de Utku yaptı. Eres'le e, şunu da söyleyeyim ki videonun ilerleyen kısmına geçmeden önce önemli bir hatırlatma. Arkadaşlar e, Utku ile Eres bir kanal açıyorlar, kanal açıyorlar. Açıklamaya koymuşumdur ben zaten kesinlikle. Orada e, sizler için ücretsiz bir şekilde tasarım dersleri verecekler. O yüzden kesinlikle sen kurdun bir de onları. Ya Eres. Abi siz siz Bedwars kanalına mı dönseniz, ne yapsanız ya?
İkisini kestim. <chuckles> <chuckles> Bakarız ya.
E, İkisini de kestin bir de.
Yok, ikisini sonradan kesmedim.
Ha.
Kes kestim sonra kırdım.
Tamam, helal sana, ben de o zaman gideyim ikisini de keseyim. Ee, dediğim gibi Utku ile Eres arkadaşlar bir tasarım kanalı açıyorlar. Ve bu tasarım kanalında sizlere ücretsiz bir şekilde eğitim verecekler. Yani bildiğiniz size tasarım yapmayı öğretecekler. Tasarım yapmayı öğrenerek size para falan kazanabilirsiniz. Hatta ücretsiz bir şekilde öğretecekler zaten bunları. Açıklama kısmına o yüzden kanallarını ben koyacağım. Kesinlikle gidip incelemeye, abone olmayı unutmayın. İlk videolarında bekleyin bence.
Evet Eres, devam et kanka, sendeyiz. Anlat abi. Hiç problem yok.
Hemen ardından <chuckles> hemen ardından sadece tasarım da değil, çizim olsun, işte yeteneğiniz varsa skin maker'lık, animasyonculuk, editörlük, ne bilmek istiyorsanız kanalda.
Yani bildiğiniz size e, ya şöyle söyleyeyim çünkü arkadaşlar bunları yabancılar yurt dışında veyahut da Türkiye'deki diğer e, insanlar parayla bildiğin hani öğretiyorlar. Çünkü bunlar hem aynı zamanda sizin para kazanabileceğiniz hem de öğrenmesi zor olan şeyler. Haksız mıyım yani Eres?
Aynen öyle.
E,
Ben önceden sıfır dört upload'la böyle kırk dakika elli dakikalık videolar yüklemeye çalışırdım.
yani yani o yüzden arkadaşlar kesinlikle ben ben olsam yani bir izleyici olsam ya da tasarıma veya editörlüğe meraklı biri olsam kesinlikle incelerdim diyorum. Minecraft'ın en eski tasarımcısını aldım ben de. Klasik Bedwars'ımıza soktum. Şimdi de oyunumuzu kazanacağız abi. Eres, P V P nasıl?
Bok gibi.
Harika kanka. <laughs> Harika, harika. Beklediğim cevap bu değil ama olsun. Eskiden peki sen ne oynuyordun? Allah, bizim yatak gitti ha. Eres kanka bana bak, neredesin?
Arkandayım.
An itibariyle ölürsen ölürüm.
Al. Al taşı.
Ölür, ölürsem ölürsün.
Taşı. <chuckles>
Anladın mı? Bu kadar. Felsefemiz bu. Gel kanka gidelim, ikimize de set yapalım.
Tamam, tamam.
Ölmeyelim. Bloklara bloklara gözünü seveyim, dikkat et.
Bu arada Tamam.
Ana.
Üç tane bloğum var yapacak.
Bu çocuk bizi harcar kanka. Dön geri dön. Dön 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 dön. Eyvah. Kaç, boşver.
Kaç kaç.
Boşver, Allah'ından bulsun Eres, bırak ya. Bırak Allah'ından bulsun. Bu arada siz de arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz bir like atmayı kesinlikle unutmayın. Abone değilseniz artık abone olmuşsunuzdur zaten herhalde. Kanka o çocuk gelecek gibi duruyor ya. Onun arkasında da pembe var, evet, onun onun yatağına gidiyor aslında.
Orada pembeler mi var?
Aha biz de kovalayalım. Gel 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 gel. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah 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 eyvah. Hayır ya.
Hayır ya. Dalga mı geçiyorsun?
Evet arkadaşlar, ikinci partta karşınızdayız. Bu sefer kazanma sözü verdik. Kazanma sözü verdik mi kanka?
Evet. Ben öyle bir şey demedim. Sö- şimdi verdim hadi.
Abi kazanma kazanma sözünü verdik arkadaşlar. Geçen partta e, hoşlanmayacağı, biz orada muhabbete dalmışken birileri gitmiş ufaktan ufaktan fındık fındık bizim yatağımızı kırmış. Bu sayılmaz o yüzden. O yüzden geçen eli saymıyoruz. Şimdi yardırmaya başlıyorum. Kanka ben yan tarafa gidiyorum direkt. Bu hızlı yol yapmayı falan filan o zamanlar eski zamanlarda yoktu tabi.
Yani şey vardı ya.
Nasıl?
Hile vardı o zaman.
<laughs> O zamanlar hile vardı değil mi?
Huzur vardı.
Ben kırdım kanka yanı. Direkt soruları eleyelim. Gel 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 gel. Uf yalnız benim de var ya, hiç paslanmıyorum şu Minecraft'ta ya. <laughs> Şimdi beni linçleyecekler kanka. <laughs> Arkadaşlar şaka yaptım. Vallahi şaka la. Helal. Tamam. Kanka ben videolarımda şifre veriyorum bu arada. Bu videonun şifresini sen ver. Bu şifrenin muhabbeti de şu. Ve insanlara ben burada şifreyi veriyorum. Videoyu buraya kadar izleyip izlemediklerini kontrol ediyorum. Yorum atıyorlar o şifreyle. Ver kanka bir tane şifre. Kelime olabilir, cümle olabilir. Kafana nasıl istersen.
Tamam.
<laughs> Abi yeter artık.
Bak gene <chuckles>
Yeter artık, yeter. Kanka sen mi tanınıyorsun yani bu? En eski tasarımcı falan target market mı atıyorlar? Ne kanka bu?
Yok ya sanmıyorum. Beni kim tanır?
Abi ama bak hareketlere baksana, bir de tek başına kalmış çocuk geliyor bizim yatağımızı kırıyor ya.
Oğlum.
Kim o?
İşi gücü bu ya. Neyse o zaman ya yatağımızın kırılması şerefine şifreyi yatak yapıyorum.
Mo Oo tamamdır abi. Arkadaşlar şifre yatak. Videoyu buraya kadar izlediyseniz eğer yorumlarda yatakla alakalı cümle kurmayı unutmayın. E, şekle şemale baksana, geldi bizi kırmış. Tek ki ya. Tek kanka çocuk ya. Tek tek. Öldürecekler onu, boşver gitme ya.
A hayır.
Gel.
Adamın ismi gizli oyuncu on iki ya.
Hayır gizli oyuncu on iki ya. Gizliden gizliden gelmiş bizi öldürmüş bak. Gel.
Adam işi biliyor ya. İsmi koymuş zaten.
Vallahi işi biliyor yani. on iki tane oldu bende bu arada. Ben direkt set aldım kendime.
Ben bir tane eksik benim.
Okey, bekliyorum seni kanka, sıkıntı yok ya. Öyle işte arkadaşlar. Yani ben bunun e, aynı zamanda Eres bana geldi dedi kanka dedi böyle böyle bir durum var dedi. E, ben de dedim hem kanka dedim ben bu aralar dedim bir video çekemiyorum dedim, konu bulamıyorum. Bu arada gerçekten konu kıtlığı çekiyorum. Yorumlarda da e, imkanınız varsa konu önerebilirsiniz. Dedim gel dedim bari dedim insanlara faydamız olsun dedim. İyi demişim değil mi Eres?
Tabii oğlum ya. Erenay'dan başkası kim, kim der bunu? Başka kim diyebilir yani arkadaş?
Atla kanka geldik. Atla, zümrütleri toplayalım. Ee, yani o öyle. Sizin de yararınız olur çünkü gerçekten hani e, aranızda ben de biliyorum kendi izleyicilerimden Discord'da olsun, Instagram D M'den olsun bana sürekli ulaşıyorlar. İşte abi ben e, işte para kazanabilirim, nasıl kazanabilirim, işte nasıl şey yapabilirim falan. Alın size en basit para kazanma yöntemi. Yani basit dediğim adam size bedava öğretecek burada. Yani nasıl?
Daha ne istiyorsunuz lan?
Daha ne? Harbiden gerçekten ben bunu gerçekten söylüyorum arkadaşlar. Bunlar hani öyle e, kolay şeyler değil. Çünkü bir sürü e, hilesi hurdası oluyor yani ince detayı oluyor. Kanka biz bunları kırdık mı? Vallahi kırdık. Lan?
Aynen öyle. Kırmızı yukarı doğru gitmez.
Lan adamların yatağını kırdım. Adamların yatağı kırıldı sayılmadı.
Harbi ne?
Sana da oldu mu? Gözüküyor mu sende yatakları?
Maviyi mi kırdık biz?
Şu burası neresi?
Yo.
Bende yatak vardı, yatak kırıldı. <gasps> Geliyorlar. Ares setini al kanka. Çabuk setini al. Ee, elmas set al.
Ha doğru doğru şey.
Elmas set al çabuk. Yandık vallahi yandık.
Tamam aldım.
Saklan kanka saklan, gel arkaya gel. Bunlar var ya. Çok tehlikeli insanlar kanka bunlar. Vallahi dikkat et. Hatta şuradan biz burada saklanalım.
Tamam.
Bir altın elmadır, bir el şeydir. Alt şeydir. Neydi lan o? Demir kılıçtır falan.
Demir kılıç aldım ya şimdi.
Aa, niye yer attın kanka?
O, o texture pack ya. <chuckles> Hayat.
Ha. Ha, texture pack. Bu arada bu arada belki şöyle bir şey de yapabilirim. Ee, bu videoyu izleyenler ve Eres'in kanalına ve Utku'nun kanalına gidip abone olup tasarım öğrenenler arasından birine belki kendi e, Eren abi yüz elli K pack'imi de yaptırabilirim.
Olabilir. Bu arada zaten ö- öyle bir düşüncem de var benim.
Oraya, oraya.
Yani kanala gelip tasarım öğrenmek isteyenler, gerçekten bunun için uğraşanlara şöyle bir şey yapacağım. Mesela Erenay'ın nasıl tasarımlar istediğini falan öğreteceğim. Böylelikle gidip Erenay'a veya diğer YouTuber'lara tasarım da yapabileceksiniz eğer.
Yani. Demir kılıcın var mı kanka senin?
Yok da gerek yok.
Ah attım ben, aldım kendime. Hızlı.
Kral be.
Süper. O boyun var kes.
Geldi, geldi.
Nasıl geldi? O ne oldu? Yukarıda çat çut çat bir şeyler oldu kanka.
Aynen ses duyuyorum.
Gizli oyuncu.
<chuckles>
Hadi bakalım. Arka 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 arka. F beşten gördüm var ya. Ar helal.
Geldim.
Kanka helal be sana be. Boyunu kazanma sözü verdik abi o kadar. Pembeler nerede kanka?
Yapıştırdım çaprağı.
Onları bir kırmamız lazım biliyor musun?
Pembeler e, ileride gel.
Tamam gidelim pembelere. Pembeleri kıralım. Ya öyle yani arkadaşlar, sizin her türlü yararınız olur.
Kırdım.
Çünkü dediğim gibi tasarımcı şu an gerçekten zor bulunuyor. Benim istediğim bir şey yapacak birileri olursa yani ben neden ona e, ücret ödemeyeyim, neden tasarım almayayım yani. O yüzden ben ben sizin de şey projenizi kardeşim sonuna kadar destekliyorum.
Dikkatli ol. Geliyor.
En büyük destekçiniz benim.
Geliyor.
Eyvah.
İşte kral be.
Tam tam bekle, geri kal kanka, kırmızı kıracak onu.
Tamam. Ge- geri gidelim. Şöyle atla.
Za zort za zort. Sen de öl bakalım. Pat. Hadi be. Millet onu atıyor kanka, ben uçuyorum sağa sola sağa sola sağa sola.
Tamam o at,
Sen de mi attın?
o zaten yok yok adam at. Kırmızı attı da o orada kaldı ya.
Aha.
Ne olursa olsun ölür o.
Orada kaldı harbiden. Kanka zümrütleri sen mi tırtıklıyorsun çaktırmadan? Arkadan arkadan.
Yok benim hiçbir fikrim yok. Ben de zümrüt envant S S atayım.
<laughs> Kim topluyor oğlum bunları? Yukarı kıralım, yukarı geçelim. Çocuğu öldürelim lan.
Gizli oyuncu spectator mod.
Yukarı kıralım.
<chuckles>
Herkesi de kırıyorum ya. Kanka, kanka.
Aynen. Ben seni bloklamayayım. Geldi çünkü.
Aa.
Ölme ölme ölme. Al şunu.
Şey arkadaki çocuk mu? Öndeki çocuk mu? Sağ Twix mi? Sol Twix mi? Eee.
Al şunu al.
Hah eyvallah. Ne olacak şimdi?
Sen geri çık gel şöyle.
Lan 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 bana dalıyor.
Arkanda arkanda.
Lan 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 Eres.
Korudum korudum sıkıntı yok.
Kanka. Oy helal. Oğlum sen var ya P P G M P G bir şey olmuşsun ha.
Tamam.
Dikkat. Helal.
E, eski P V P'ciyiz ya. Var bir şeyler.
Eski P P G. Gel gel gel. O çocuk var ya kanka, knockout ya, knockout. Yok yok yok, dead o çocuk. O o fare helal be. Ay ben vurdum. Aa lan oğlum.
Lan oğlum ölmüyor lan.
Kanka yürü basalım bunları. Ölce, öleceksek de ölelim ya. Canaz zaten diğerinin. Gel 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 gel. Diğeri de biraz avana benziyor. Solladım. Ay. Eyvah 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 eyvah. Kanka. Bütün iş sana kalıyor.
Tamam birini kestim.
Bütün iş sana kaldı. Ne yaptın?
Bir kalbim bir, bir kalbim var. Hop.
Yaparsın, ben sana güveniyorum. Hadi kardeşim benim. Helal sana be Eres be, helal lan. Kanka.
Söz verdik. Söz verdik ya.
Oho, söz verdik abi o kadar arkadaşlar. Görüyorsunuz biz de böyle sözümüze duran adam gibi adamlarız işte. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi Eres ve Utku'nun kanalının açıklama kısmına koyacağım. Gidip abone olmayı, bana da abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Kendinize çok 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 iyi bakın. Eres teşekkür ederim geldiğin için, anlattığın için burada.
Ne demek canım? Ayıp.
Başka bir yerde görüşürüz o zaman. Hoşçakalın ve bay bay.
Bay bay.